Merhaba arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim. Program ve yayınımıza, grafik yorum ve analizlerimize geçmeden önce sevgi dolu yüreklerin bir araya geldiği, dayanışma ve paylaşımın ön planda olduğu mübarek Kurban Bayramı'na hoş geldiniz diyoruz. Bu özel günün coşkusunu ve mutluluğunu birlikte yaşamak için buradayım. Allah'ın rahmeti üzerimize olsun. Dualarımız kabul olsun. Sevdiklerinizle beraber nice bayramlara ulaşmanız dileğiyle huzur ve mutluluk dolu bir bayram geçirmenizi temenni ederim. Kurban Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Cenab-ı Allah tekrarını nasip etsin. Diyoruz kardeşlerim, bugün piyasamızda neler var onlara bakıyor olacağız. Evet arkadaşlar, ön plana çıkan ne var? Güzel kardeşlerim, bugün Hong Kong'dan bomba gibi bir haber geldi. Neydi hocam? Yani Hong Kong'dan Bitcoin, ETH ve 30 tane altcoin için güzel bir haber gelmiş oldu. Bu 30 altcoin listesiyle vereceğim arkadaşlar. Biraz sonra sizlerle bunu paylaşıyor olacağım. Lakin diyoruz ki dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar kripto para piyasasından uzaklaşıyor olsa da Hong Kong gibi Asya pazarına hakim ülkeler kripto sektörüne adapte olmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Şu an itibariyle birçok piyasa gözlemcisi lider kripto para birimi Bitcoin, altcoin üzerindeki önümüzdeki boğa sezonunun Asya'dan geleceği görüşündeler arkadaşlar. Tabii ki bunu biz defalarca videolarımızda açıklamıştık güzel kardeşlerim. Peki hocam bu 30 tane altcoin hangileri? Şimdi öyle ya, ona da geleceğiz. Güzel kardeşlerim. Hong Kong Derecelendirme Kuruluşu HKVAC Bitcoin, Ethereum ve stabil coinlere ek olarak da yeni bir sanal varlık endeksini açıkladı. İşte bu varlık yelpazesinde yer alan altcoin'ler. Ve biliyorsunuz ki bankalara da emirler verildi. Artık destekleyin denildi. Şimdi ne var? VBTC var. BTCB var arkadaşlar. Bunun tam listesini Telegram grubu kanallarında bunun tam listesini paylaşacağım arkadaşlar. Oradan okuyabilirsiniz. BTCB, State, BCH, Litecoin, BNB, Matic, Cardano, Atom, Filecoin, Near, Algorand, Internet Computer, ISP yani Ripple, Dogecoin, DOT, VTRX, Shiba Inu, Tron, Links yani Link Chainlink, Leo, Monero, XMR, Stellar Lumen, XLM, OKB, Ledo, Habar, VeChain, VET, QNT, Phantom ve EOS arkadaşlar.
Asya'dan bu coinlerle ilgili bir yükseliş başlayabilir mi bu haber üzerine? Tabii ki bunu da bekleyip göreceğiz. Sadece Hong Kong yasa kurucuları mı? Hayır. Huobi ve KuCoin de ve diğerleri de tarafından desteklenmektedir güzel kardeşlerim. Bununla birlikte listelenen belirteçler arasında platform ürünleri, gizlilik altcoin'leri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin SEC'in tarafından, yani SEC tarafından menkul kıymetler olarak listelediği çok sayıda ürün var arkadaşlar. Neler oluyor piyasada? Biri gayrimenkul diyor, pardon özür, biri menkul kıymet diyor, biri listeliyor, biri deliste diyor. Piyasamızda neler oluyor arkadaşlar? Ve bugün piyasa hangi yöne doğru bir eğilimde, onları inceliyor olacağız arkadaşlar. Güzel kardeşlerim, her zaman bütün videolarımda söylediğim gibi yine söylüyorum. Ekranlardan uzaklaşma zamanı bitmiştir. Çaylar içilmiştir, sohbetler bitmiştir. Yani artık ekranları ve piyasayı takip etme zamanı gelmiştir. Çünkü her an, her an boğaya bir dönüşün başladığını göreceksiniz. Zaten sinyaller geldi, boğadayız zaten ama rallileri göreceksiniz arkadaşlar. Tabii ki buradaki anlattıklarım ya da anlatacaklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Her zaman diyorum, yani körü körüne yolunuza devam etmeyin. Bir finansal okur yazarlığı olanlarla yolunuza birlikte yürüyün arkadaşlar. Bu durumda çevrenizde finansal okur yazarlığı olmayan kimseler yoksa bizlere de ulaşabilirsiniz. Nereden mi ulaşacaksınız hocam? Bizlere bu bilgi için bu mail adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere telefon numaranızı bıraktığınızda daha detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bizim cevap yazacak, böyle uzun uzun metinler yazacak zamanımız yok. Az önce de biliyorsunuz Telegram gruplu kanallarımızda paylaştık. Neyi paylaştınız hocam? Web sitesine güzel bir yazı yazdım arkadaşlar. Onu paylaştım. O yazıyı okuyun lütfen. Çünkü çoğu coinlerin Cardano, Ripple, işte Ethereum gibi, DOT gibi çoğu coinlerin projelerinden de bahsettim. Ve gerekli açıklamalarda bulundum arkadaşlar. Bunu da linkini gerek Facebook'ta gerek diğer platformlarda, Twitter'da ve gerekse Telegram grubu kanallarında paylaştım. Telegram grubu kanallarımızın diğer linkleri, diğer sosyal medya mercilerimizin linkleri arkadaşlar hemen hemen hepsi bütün videoların açıklamaları kısmında var. Daha fazla gösteri yere tıkladığınız zaman orada altta ne varsa dizili zaten, orayı okuyabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun kardeşlerim, videomuza geçelim.
Efendim tekrar hoş geldiniz Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza. Şu an ekranlarda dolar endeksini görüyoruz arkadaşlar. Ne dedik bütün videolarımızda? Dolar endeksi aşağıya, Bitcoin yukarıya. Dolar endeksi yukarıya, Bitcoin aşağıya demiştik. Şu anda Bitcoin'deki durumu az sonra inceleyeceğiz ama an itibariyle dolar endeksi grafiğimiz var ekranlarda. 0.25'lik bir geri çekilmesi var. 102.07 bandı seviyelerinde hareket ediyor. Velev ki 100'ün altına doğru başlarsa böyle geri çekilmeler, işte bizim varlıklar dediğimiz, dijital varlıklar dediğimiz kripto paralarda böyle koşu, yarış başlayacaktır arkadaşlar diye düşünüyorum. Tabii ki kendi görüşümdür. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Bakınız bugün yine döviz cephesinde neler oluyor? Dolar 26.000'i geçti. Evet, Euro 28.500'ü geçti arkadaşlar. Keza gram altın 1600'ü geçti. Yani piyasada neler oluyor? Her türlü yükselişler var arkadaşlar ama bizim kripto cephesi bizi ilgilendiriyor. Biz dönelim oraya, Bitcoin'de an itibariyle neler var? Total 2'ye baktığımızda tekrar 555 milyar doların üzerine çıktık ve %1'in üzerinde bir yukarı yönlü momentum var arkadaşlar Total 2'de. Peki dominans? Dominans bugün değişir. Yükselişini devam ettiriyor arkadaşlar. Dominans haftalıkta baktığımızda evet önünde tek direnci 52.95-53 var. Yani 53'e kadar Bitcoin'in pazar hakimiyeti gelirse zaten yine altcoin'lerde hala baskılamanın devam ediyor olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Ama yok, buralara gelmeden bir geri dönüşüm sağlarsa da güzel yükselişler bizi bekleyecektir. Ha yükselmeyecek miyiz? Dominans da yükselirse, Bitcoin de yükselirse altcoin'ler de yükselecektir. Ama böyle rallilerle değil. Ha, ralli yapanlar mutlaka çıkar içinden. En fazla yatırım alan coinlerde ralliler görebiliriz arkadaşlar. Ama şu anda üçlük, beşlik yükseliş Bitcoin'in ve dominansın peşinden devam eder. Velev ki bu arada dominans geri dönerse altcoin'ler vites büyüterek yoluna devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Evet, gelelim Bitcoin'e. Bitcoin an itibariyle 30.890, 31'e doğru gidiyoruz. Ya hocam Bitcoin senin 34.500 dolar dediğin yerde herkesin 25'e geri döneceği söyleniyor. Ben de geri vites yok güzel kardeşim. Ben ne dedimse her zaman arkasındayım. Ben 34.500 dedim. Şimdi çoğu yorum ve analizlerde aynı rakamı söylüyorlar. Milimetrik şaşmayan rakamları söylüyorlar. 34.500. Ben bunu ne zaman söyledim? Birinci aylarda söyledim. Değil mi? Hatta 12. ayın 20'si falandı. Oradan beri beni izleyen kardeşlerimiz zaten bilirler.
O zaman Bitcoin'in 16.000 dolardayken hareket ettiği zamanlarda onların 10.000, 8.000 hatta efendim silinecek dediği yerde biz 21.500 ilk direncimiz, oraya gidiyoruz. 25'e gidiyoruz, ardından 27.400 ve 34.500 ta o zaman sıraladık o 34.500'ü. Diğer hedeflerimizin hepsi geldi. Şimdi sıra 34.500 hedefimizde. O da gelecek arkadaşlar. Kalacak mı? Tabii ki hayır. Tabii ki 34.500'lerde de kalmayacağız. Bakınız şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar haftalık grafiğinde BİTCOIN nereye gidiyor? Bakınız. Kademe kademe büyüyor. 37.300. BİTCOIN 37.300 dolarlara doğru gidiyor. Ama dediğimiz gibi 34.500 direncini kırdıktan sonra üzerinde 1-2 gün oyalanırsa yani 35.000, 35.500, 36 tekrar 35'e gelir. Yolu açık olsun diyeceğiz. Ha, direkt gider mi 34.500'e? Düzeltme yaparsa daha mantıklı olur. Çünkü düzeltmelerle devam etmesi yükselişi şey yapar arkadaşlar, böyle kuvvetlendirir. Gittiği yerden geri hemen dönmez o zaman. Çünkü düzeltme yaparak gelmiştir oraya. Ama şu anda buradan bir anda 35'lere giderse tekrar 30'lara bile geri çekilme ihtimali olabilir arkadaşlar. Onun için nasıl ağır ağır çıkarsa buralardan işte o zaman o gittiği yerlerden kolay kolay geri dönmez, desteklerini kuvvetlendirmiş olur. Tıpkı şu anda 30 bin dolardaki desteğini kuvvetlendirdiği gibi farkındaysanız birkaç gündür 30 bin doların üzerinde momentum olarak sağlıyor kendini. Peki şimdi burada güzel kardeşlerim ne var? Burada biz haftalıkta bir alçalan takoz, değil mi? Yükselen grafik vardı. Kırıldı mı burası? Kırıldı. Öyleyse bundaki durum neydi? Bir önceki derinlik burası olduğuna göre bu derinlik buraya çalışır arkadaşlar. Bunun için bir sıkıntı yok. Şöyle geniş perspektiften bakarsak BİTCOIN için haftalıkta. Bakınız haftalıkta geniş perspektiften baktığımız zaman şurası olacaktır ya. Hatta şuradan çizelim arkadaşlar. Bakınız. Fincan kulp, çanak çömlek hepsi çıkıyor dalgaya meydana ya. Yok bir sıkıntı be ya. Sıkıntı nerede hocam? Sıkıntı kendimizde arkadaşlar. Panik yapıyoruz. Panik yapıyoruz. Sıkıntı kendimizde. Neydi belirsiz coinler alıyoruz? Panik kendimizde. Bilmeden kulaktan dolma yatırım yapıyoruz. Panik kendimizde. Başkalarında suç kimse aramasın. Herkes suçu kendinde arasın arkadaşlar. Ahmet Ağa şöyle demiş, Mehmet Ağa böyle demiş. Efendim bu yükselecekmiş, bu gidecekmiş. İşte efendim BİTCOIN 1 dolardı, ben alaydım şimdi 70-80 bin oldu BİTCOIN <laughs> diyenler oluyor. Bunu hatırlattım size geçen muhabbette. Evet, adamın daha Bitcoin'in nereye gittiğini bilmiyor. Adını duymuş sadece. Oradaki muhabbetin üzerine kendisi de ilaveler yapıyor ve Devam ediyor. Yola, ay maşallah. Öbürü de benim de zavallı Hasan ağam da hiç anlamaz ki bu işlerden. Ya bu nedir, bundan ben de alayım daha demiş. Yani <laughs> bunu ben de alayım, bana da alın demiş. Yardımcı olun arkadaşlar, ben bu işlerin işi anlamam. Ben telefonumda sosyal medyayı kullanamıyorum. Hayır, al şu telefonumu bir tane de bana al diyor. Böyle olmaz arkadaşlar. Böyle olmaz. Böyle yatırımcılık yapılmaz. İşte o zaman Yandı Keten Helva türküsünü çağırırsınız güzel kardeşlerim. Bilenlerle yolunuza yürüyün. Bakınız Bitcoin'de fincan kulp var ve bu çalışır piyasa rahat durursa. Arkadaşlar Bitcoin'de şöyle ben aylık grafiğini açmak istiyorum. Bakınız aylık grafiğini. Görüyorsunuz ki burada bu ay inşallah yeşille kapatacağız. Ve şunu da söyleyeyim. Haziran ayının sonu, Temmuz'un 1'i Türkiye saatiyle 03'te yeni fiyata geçilecektir. Bu Haziran'ın kapanışı çok çok önemlidir. Ve burada biz pozitif yönde bir kapanış yaparsak Temmuz ayında bu coinler uçar arkadaşlar. Çok önemli bir açılış kapanışımız var. Ömrümüz olursa, vaktimiz de olursa o açılış kapanışta belki de canlı yayın yapıyor olabiliriz arkadaşlar. Çünkü çok önemli. Şu ana kadar yapılan açılış kapanışların hepsinden daha fazla önem arz ediyor. Çünkü aylık mum önemi var. Aylık mum önemi var arkadaşlar. Burada bakınız bizim ilk direncimiz nerelere gidiyor? İlk direncimiz şurası arkadaşlar. Çiziyorum bakınız. Şu destek olan yer var ya arkadaşlar. 40.500. Burası. Evet, bura direnç. Buraya kadar gelecek. Daha sonra zaten velat da amin olur. Yolu açık olsun gider. Bitcoin'de durum bu. Peki Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum haftalıktan gelip aylığa dönelim. Hatta önce günlüğüne bakayım arkadaşlar. Günlüğünde evet yeni bir formasyon içinde burada bir tobo formasyonu oluşuyor ya. Evet tobo. Obonun tersi. Ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor. Güzel kardeşlerim şu anda Ethereum bakınız %1.32'lik yukarıda ve Bitcoin de %1.76'lık yukarıda. Yani neredeyse eşit miktarda yükseliyorlar. Çünkü ya hocam normal şartlarda altcoin Bitcoin'in bir gittiği yerde 3-5 gitmesi lazım değil mi? Evet kardeşim, haklısın kardeşim. Ama dominans izin vermiyor buna be ya. Dominans izin vermiyor. Kardeşimizin biri yazmış hani <laughs> evet bayramda diyor mutlu bayramlar mı demiş. Bol düşüşlü dominanslar mı göreceğiz inşallah demiş. Yani güldürdü beni, şimdi hatırlayamıyorum. Çünkü arkadaşlar çok yorumlar okuduğum için bir de yine sabah biliyorsunuz bayrama giriyoruz. Mesajlar göndermemiz gerekiyordu. Bayram mesajları gönderdik.
Yoğun bir gün geçiriyoruz. Şimdi baktığımızda Ethereum'da da bizim beklentilerimiz ne var? Bir kere bu formasyonda derinlik gelir arkadaşlar, 2000 dolar. Direnci kırdık mı? 2500 dolar. Hocam nereden varıyorsunuz bu kanıta? Güzel kardeşlerim, bakınız şurada 2500 dolar yolculuğu var. Çünkü düşen trend kırıldı. Düşen trend kırıldı burada. Aylık bazda bakalım hocam bir de buna ya. Aylık bazda da bakınız. Sadece geçen ay bir yön belirleyici mum ve bu ayda onu tamamlıyor. Burayı da kırarsak aylık bazda 2000 doların üzerinde kapatırsak 1950-2000 dolar seviyelerinde işte 2500 hatta 2750 3000'e doğru Ethereum'da da bir momentum görebiliriz güzel kardeşlerim. Evet. Binance'ten bir haber var. Binance'ten bir haber var. Arkadaşlar hem ona gelelim. Komodo KMD %4 civarında, 3 civarında bir yükselişi var ve ben bunun günlük grafiğini açmak istiyorum. Bakınız bugün şu mumu yakmış oldu ve buradan geri dönüyor. Önünde nereye kadar iğne attı? 0.26 dolarlara kadar iğne atan Komodo şu anda 0.25 dolarlarında. Arkadaşlar Binance borsası Komodo yani KMD ağ yükseltmesini ve hard fork'u destekleyeceğini duyurdu. Komodo ağ yükseltmesi ve hard fork'u yaklaşık olarak 6. ayın 30'u 2023 ve Türkiye saatiyle 13.37'de UTC'de gerçekleşecektir. Komodo yatırım ve çekme işlemleri yaklaşık olarak 6. ayın 13'ü 2023 saat 13'te, yani öğleden sonra 1'de bu saat diliminden itibaren, saat 1'den itibaren askıya alınacaktır. UTC tarihinde yani işlem yapamayacaksınız arkadaşlar. Askıya alınacak. Çünkü bu da KMD yani Komodo ticareti ağ yükseltmesi ve hard fork sırasında etkilenmeyecek arkadaşlar. Binance diyor ki yani Binance hesaplarında Komodo bulunduran tüm kullanıcılar için ilgili tüm teknik gereklilikler yerine getirilecektir diyor. Ayrıca ağ yükseltme ve hard fork güzel kardeşlerim yeni belirteçlerin oluşturulmasına neden olmaz diyor. Yükseltilen ağın istikrarlı olduğunu düşündüğümüzde diyor Komodo için para yatırım ve çekme işlemlerini tabii ki bu işlemler bitiminin ardından tekrar açacağız diyor yani. Gayet de normaldir. Güzel bir açıklama. Eyvallah. Şimdi güzel kardeşlerim Komodo'nun durumu bu. Nereye gidebilir hocam? Yani yukarıda Komodo için günlük bazda 26 direnç var arkadaşlar. Kırarsa da yine 30'lara doğru bir momentum Başlatabilir. Daha önceki çekilen bir ok hedefini 12'den vurmuş. Ondan sonra da piyasa genelinde bir düşüşler oluşmuş. Hatta Komodo için 40'lar bile var burada arkadaşlar. Yani şu anda ben bu oku silmiyorum yine de buradan evet düşen trend kırılmış zaten. Düşen trend kırıldı. Simetri 40 var arkadaşlar. 40 40 simetri 40 var bunun. Burada bunu gösteriyoruz. Arkadaşlar çok fazla coin analizi yapmayacağım. İnşallah geç saatlerde canlı yayınımız olacaktır. Canlı yayında detaylı analizler yapacağız tabii. 40'lar görünüyor arkadaşlar. INC coin. Evet, INC coin'in yolu açık olsun. Onda bir sıkıntı var mı? Yok. INC coin 7.5'tu, 7.6'ydı, 7.7'yi de geçtik bugün ve %5'e yakın yükselişi var. Yolu açık olsun. 8.5 direncine doğru gidiyor. Kırarsa da 10 dolar arkadaşlar. Burada bir sıkıntımız yok güzel kardeşlerim. Efendim, arabam 60 model, yokuşları hiç çıkmıyor. Çıkmaz mı? %6'nın üzerinde bir yükselişi var bugün. O hedefine doğru başladı. Allah muhafaza, hem vida satıyor bakınız giderken. Yani 1,5 dolara doğru hareketini başlatmış oldu arkadaşlar. Ok hedefine geliyor. Belki akşam yayınında oku hedefinde görmüş oluruz güzel kardeşlerim. Şimdi 1.21'lik bir yukarı yönlü momentumu var. Kısa kısa geçiyorum. Akşama detaylı analizler yapacağım arkadaşlar. Bakınız Vaves cephesinde geri dönüşüm başladı. 2 dolar desteğini kaybetmedi. 3 dolara gidiyor şimdi. Dedik ya, gün kapatırsa 2 doların üzerinde 2 dolar desteğini kaybetmezse Vaves 3 dolar yolculuğunu başlatabilir ve başlattı. Evet, bugün de %6,5 Vaves'te yukarıda duruyor güzel kardeşlerim. Peki hocam, bir de burada Çiriz. Çiriz'de ne var değil mi? Çiriz formasyon tamamlıyor. Küçük bir kırmızılıkta 77 bandını koruyor. Çiriz'in buradan dönüşü sıfıra atmaya gider arkadaşlar. Buradan dönüşü sıfıra atmaya gider ama bu tabii ki dominansa bağlı. Tabii ki dominansın geri çekilmesine bağlı. Audio'da küçük bir yeşillik var. 19 hala direnç destek konumunda, 19'u kırmıyor. Orayı kendine güzel bir destek belirledi. İlk 20 direnç ve 25 bandı var. 20'de pek takılacağını zannetmiyorum ama 25 önemli bir direnç. Buranın üzerinde kalması durumunda güzel bir rally de audio için bizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Audio cephesinde diyeceğim bu. Diğer taraftan da John Pound var. %17 yükseliyor arkadaşlar. John Pound'da da yukarı yönlü momentum devam ediyor an itibariyle. Baktığımızda şöyle 4 saatliğine bakacağım ben bunun. 4 saatliğinde grafiğine. Evet, güzel bir grafik var ve bize şu derinlik geliyor arkadaşlar. John Pound'da bu derinlik geliyor. Çünkü geri dönmüş buradan. Neresi geliyor hocam? 50 dolar geliyor ya. Şu an 41 dolarda. 50 dolara doğru gidiyor arkadaşlar.
John Pound gidiyor. Yolu açık olsun. Güle güle diyeceğiz. Gidene güle güle diyoruz arkadaşlar. Efendim piyasamız nispeten güzel. Hatta bir de Doge Shiba bakalım. Hatta şurada oraya gelmeden Lunchçular da var. Lunacılar arkadaşlar. Onu da geçelim. Neredeydi bu? Madem. Şimdi hepsine bakarız ama arkadaşlar video yüklemesi çok uzun sürüyor biliyorsunuz. Ankara diyelim olmasa buradan. Ankara küçük bir yeşillikle kısa kısa geçeyim. Düşen trendi henüz kıramadı. Kırarsa da güzel bir yükselişe tekrar imza atabilir. Chainlink çaktırmadan gidiyor. %2 oklar hedefine doğru yola çıkmış durumda. Günlük bazda ele alacak olursak buyurun. Ramak kaldı. Birinci okun hedefine ulaşmasına ramak kalmış durumda. Stacks STX formasyonu tamamladı. Artık STX'e dikkat arkadaşlar. 70 desteğini test etti ve geri döndü. Şu anda 72 seviyelerinde ve 1 doları her an görebilir diyoruz. Peki güzel kardeşlerim, buradan başka bakacağımız Solana AVAX güzel. Yani Solana %2 yakın geri dönüşü var. 16,5 doları buldu. Yukarıda direnç 20 dolar bandında. AVAX'a baktığımızda da küçük bir yeşillik görüyoruz. 13 dolar bandı seviyelerinde hareket ediyor. Yukarıda 14,5 dolar direnci var. Buraya doğru bir momentum gelebilir arkadaşlar. Keza Aptos 7 dolar 35 sent %1'lik yukarıda güzel bir formasyon yapıyor. Bakınız bu formasyonu tamamlarsa Aptos buraya gelir. O da 9,5-10 dolar bandı aralığıdır. AV'yi unuttuk burada. AV'de %1.60'lık yukarıda ok hedefini zaten 12'den AV'de de vurdu. 79-80 bandı, hatta 100 dolar hedefimize doğru AV'de geliyor arkadaşlar. Fantom. Dikkat, Fantom da listelerde var. Hong Kong'un listesinde. 0.31 dolar artık buradan fiyatlar mı? Bunu bir iki gün içinde göreceğiz arkadaşlar. Belki bu gece bile fiyatlayabilir. Şu an %2 yükselişi var. Keza Cardano 0.28, o da %1'in üzerinde yeşile döndü. Yukarıda hedefi 0.35 dolar görüyoruz Cardano'nun. Peki Lunch ne yapıyor hocam? Lunch 90 desteğini koruyor şu an 91.5'larda yarım puanlık bir geri çekilmesi var. 90'ı koruduğu sürece her an sıfıra atabilir. Luna'da 0.65 desteğini koruyor. Bakınız burada Luna'da da küçük bir kırmızılık var. Bu da kendini yukarı atmanın hesabını yapıyor ama Bitcoin'i takip ettiğini söylemek biraz daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Peki Ripple döndü yine yeşile. 0.48'lerde burası destek. Buradan dönüşü yarım doları da kırar, tekrar üzerine oturursa diyoruz. Yine yarım dolar aynı zamanda direnç konumunda. Bu dirençten sonra yolu açık olsun diyoruz Ripple için. Filecoin listede bu da var. Hong Kong'un listesinde %2 bugün yukarıda 4 doları geçti. File'de de yukarı yönlü 5 dolara doğru bir momentum görüyorum arkadaşlar.
Peki Iris'te de %1'lik geri dönüş var. Ne dedik Iris'te? 20'yi kaybetmediği sürece 30'ları görebilir arkadaşlar dedik Iris için. Bekleyip görmek lazım arkadaşlar. Bir de Mask diyelim. Mask 3,5 dolarda, dünden beri fiyat sabit. Her an sert bir kırılım gerçekleştirebilir. Mask'a da dikkat diyoruz. Kur ve DAO %1 yukarıda 1 dolar hedefine doğru gidiyor arkadaşlar. Bunda benim için bir sıkıntı yok. Çünkü proje sağlam. Merkeziyetsiz borsa yolu açık olsun arkadaşlar. CFX diyelim bir de. CFX'e baktığımızda %3'lük yukarıda ve ilk direnci 0.25 dolar. An itibariyle 0.23 dolar seviyelerindeyiz. Leopring LRC yukarıda direnç 0.26. Şu an 23'lerdeyiz. 26'yı kırarsa 30 ve üzeri devam edebilir arkadaşlar. Devam edebilir. Peki hocam bir diğer konu Blur, bugün dikkat edilmesi gereken konulardan biri arkadaşlar, coinlerden biri. Blur'da bugün her an akşam üzeri bir ralliye dönüşebilir. Şu an %17 ve 0.38 dolar bandı seviyelerinde Blur. Bu okumuz hedefine doğru ulaşmak üzere. 43 hedef vermişiz. Ulaşıyor. İğne atmış gerçi ama bu okta hedefine ulaşacaktır Blur'da. Eğer 25'i geçerse de bir rally havası sizlere ve bizlere yaşatabilir Blur. Peki memelerden ne var arkadaşlar? Ona bakalım. Doge Shiba ne yapıyor değil mi bugün? Efendim Doge %1 yukarıda. Doge yine 65'i geçti. 60 desteğinden uzaklaştı. 70 direncine doğru gidiyor an itibariyle. Keza Shiba %1 yukarıda. Tekrar 70 desteğinden uzaklaştı. 80 direncine doğru gidiyor. 76 bandı seviyelerinde an itibariyle. Ladies and gentlemen. Dün dedik kırmızıda yarın da %10 yükselir dedik değil mi? %15 yükselir dedik. Şu anda %5 civarında yükselişte 48 ve gider yine 50-55 lira doğru tekrar yol alabilir. Pepe'de bugün %8'lik bir geri dönüş var. Arkadaşlar Pepe'ye dikkat. Niye hocam? Pepe'nin grafiği güzel. Ben yazmadım. Bu grafiği bakınız arkadaşlar. Burada flama var, flama. Bu flama Pepe'yi buraya götürebilir. Bu da neresi? 25 lira taşıyabilir. Çünkü burada bir Pepe'de bir flama var. Bu flama Pepe'yi şu fiyata taşıyabilir arkadaşlar. 24,5-25 bandına doğru taşıyabilir. Dikkat. Evet güzel kardeşlerim. Oldu olacak. Bir de axs bakalım değil mi? Yani Metaverse'lerden axs 5.87 %1'in üzerinde bir geri dönüşü var. Formasyonu tamamladı. Axs da bu formasyonda bana göre şimdi bu ok hedefine doğru gidecek Ax'ın. Buradaki ok yani 7,5 dolar. Gala %1'in üzerinde yukarıdayız arkadaşlar. Burada da baktığımızda 1.17 şu anda yükselişi 25'lerdeyiz. Sandbox %1 nokta civarında yukarıda.
Yukarı doğru gidebilir arkadaşlar. Buradan sand da dönüyor. Yalnız bu mana, bakınız mana ve engine buradan Binance USD'den silinmiş bunlar. Bunlara yeni tekrar ilave edip bakacağız arkadaşlar. Buradan silmişler bunu. Evet arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı piyasamızın genelini sizlerle paylaşmış olduk. Kanalımıza abone olmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Bildirim zillerinizin de açık olması lazım. Sadece abone olmak yetmiyor. Çünkü gelen ani videolardan haberdar olabilmeniz için bildirim zillerinizin de açık olmasında fayda vardır diyoruz arkadaşlar. Akşamki canlı yayınımızda, akşam derken yine 4-5 saat sonradır büyük bir ihtimal, o da 9-10 gibi, Türkiye saatiyle 11 gibi bir canlı yayınımız olabilir. Kendinize iyi bakın. Canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.